Emir siz de gidiyorsunuz değil mi?
Muhteşem bir ışıklar ve düşler oyunu oynanacak.
Oyun oynayacakmışız biraz sonra. Ben çok merak ediyorum. Ay oyun dediği böyle böyle oyun olmasın ya. <laughs> Rüya ne diyorsun? Ne olabilir ya? Şimdi biraz sonra ne acaba bilmiyorum ben de. Ve sence ne? Bir fikrin var mı? Ben de bilmiyorum.
Evet, bütün çocuklarımızı, kahramanlarımızın...
Şimdi oyunu anlatıyor. Evet.
Evet, şimdi kahramanımız bir dediği zaman hepiniz sol elinizi kaldırıyorsunuz.
Herkes burada. Tamam, şimdi bizimkileri yerleştiriyoruz.
İki de anladınız.
Şimdi ben size özet geçiyorum arkadaşlar.
Şimdilik 2-3 deneme yapacağız.
Kahramanımız bir deyince sağ elimizi. Dur neydi bir dakika ben unuttum. Şimdi deneme. Bir. Sağ el elini. İki de ayak kaldırıyoruz.
3
Üçte dans ediyoruz.
3 3.
Hep üçte kaldı bizimkiler. Çok eğleniyorlar. Şimdi bir dediğinde ellerini kaldırıyorlar. İki de ayak kaldırıyorlar. Üç deyince dans etmeye başlıyorlar. Gördüğünüz gibi. Çemberi büyütmemiz lazım çünkü çok küçük oldu böyle. Gel gel oraya.
Evet, muhteşem bir çember oluşturduk.
Evet, gelin siz de böyle. Eyvah, şimdi elenmeli oynayacaklar. Bakalım bizimkiler kaçıncı olacak?
Size kocaman bir alkış istiyorum.
Kimse elenmedi.
Kocaman bir alkış.
Çok güzel yarıştılar. Rüya nasıldı? Rüzgar nasıldı? Evet, Efe nasıldı teyzeciğim?
Orlando Işık Festivali sahne şovuyla birlikte saat 20.45'te.
Güzel mük mü? Birazdan sahne şovu da başlayacak. Önüne gidiyoruz yavaş yavaş artık. Durun durun, daha değil Rüya dur. Emir nasıldı az önceki şey? Aksiyon güzel miydi? Nasıldı? Bir deyince elimizi kaldırıyoruz. İki deyince ayağımız. Üç deyince dans ediyoruz. <laughs> Nasıldın? Böyle mi dans ettin? Peki Emir sen nasıl dans ettin üç deyince? Ben de böyle böyle dans ettim. <laughs> Şimdi gerçek gösterinin yani gösterinin başlamasını bekliyoruz. Burada bir gösteri başlayacak. Daha sonrasında ise galiba aşağı tarafta ışıklı şeyler var. Derya yanlış mıyım? Aşağıda böyle ışıklı ışıklı bir şeyler var değil mi? 30 tema mı? Ne diyorsun?
Evet, 30 tane ve Rüya'nın çok seveceği bir şey var. Periler var, elfler var.
Biz az önce gizli birilerini gördük Derya, biliyor musun? Bilmiyorum. Gerçekten yukarıdan bizi izleyen bir peri gördük. Burada düzgünce dikkatlice bekleyin, tamam mı? Gösteri başladığında en önden izleyebilelim. Ben de burada bekliyorum. Rüzgar bu arada senin ayakkabılarına ne oldu?
Nereye?
Annem turuncu oldu. Gösteriyi beklerken turuncu yaptın her şeyi. Rüya senin...
Araba gibiyim.
Eyvah, araba gibi mi? Sen turuncu bir araba mı olduğunu düşünüyorsun şu anda? Emir ne diyor bu Rüzgar? Bakayım.
Sen komple turuncusun Emir. Turuncu bir Emir olmuş. Arkadaşlar biraz sonra gösteri başlayacak. Heyecanla bekliyoruz. Bir sonraki videomuzda gösteriden kesitler izliyor olacaksınız. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Karanlıkta, ormanın içinde Işıklar ve Düşler Festivali'ne geldik biz. Hadi bakalım gidelim. Rüya, hazır mısın anneciğim? Bakalım neler var. İşte festival gerçek anlamda şimdi başlıyor. Gidelim. Peri var. Değişik farklı bir saat var. Ve de merdivenli bir yol. Rüya nasıl? İhtiyar fenerci ve peri kızı. İhtiyar fenerci ve gerçek peri kızı. Burası gerçekten büyülü bir yer.
Ormana gidelim mi?
Ormana mı?
Yeni bir macera başlıyor.
Başlıyor mu? Hadi gidelim o zaman bu taraftan. Rüya burası. Bakar mısınız? Çok güzel bir girişi var gerçekten. Yavaş yavaş çıkıyoruz buradan. Acaba buradan çıktığımızda bizi ne bekliyor olacak? 2, 1. Sonuncusu bu.
Gel.
Gerçekten ormanın içindeyiz. Bu ne? Goril mi?
Godzilla.
Goril. Gerçekten çok büyük bir goril Rüya. Yanında bebek gibi kalırız biz. Bakar mısın gorilin büyüklüğüne? Hadi bakalım bir sonraki durakta bizi neler bekliyor acaba? Burada kocaman bir lale tarlası ve savaşçı kediler var. Rüzgar, Rüya nasıl, burayı sevdiniz mi peki? Hadi devam edelim. Aşağıda daha çok değişik yerler var. Hadi gidelim. Şimdi size çok güzel bir yer göstereceğim. Hazır mısınız? Gelin. İşte bu dişi kurt Elda. Kocaman görünmüyor mu Rüya?
Bebek de var.
Evet anneciğim, iki tane bebek var.
Şu rüzgara çok benziyor.
Vallahi aynı Rüzgar'ın bebekliği.
<laughs>
Kurt da çok güzel görünüyor.
Kurt aynı sen.
İnanılmaz asil bir hayvan.
Gözünü üstünden kaldırmıyorsun. Ne yapacak belli değil. <laughs> Hadi yolumuza devam edelim.
Kesinlikle öyle bak. Hadi yolumuza devam edelim.
Çok karanlık yerlere geldik. Anne buradan.
Gerçekten burası çok karanlık. Baksana, gerçek orman yani.
Gel biraz arkadan mı diyelim?
Nereye geldik biz?
Anne buralara gidelim mi?
Waldorf. Life and Dream ülkesinin strateji ustası. Her şeyi herkesten önce görür ve yol gösterir. Senin gibi.
Ama.
Kral görmeye hazır mısınız? Gerçek bir kral, ormanların kralı. Ve karşınızda muhteşem, devasa, Rüya kocaman değil mi?
Hadi gidelim.
Çok güçlü ve çok gösterişli.
Hadi gidelim.
Rüzgar ama sen çok sabırsızsın.
Aşağılara da bakalım.
Aşağılarda neler var? Bir şey mi gördün sen? Ne gördün? Dur bakalım.
Anne bilgelik tüneli benim gibi. <laughs>
Aa, gerçekten bilgelik tüneli.
Gidelim mi?
Corn.
Nerede, ciddi misin? Rüzgar, ben hayatımda hiç bu kadar büyük ve gerçekçi unicorn görmemiştim.
Hadi yolumuza devam.
Ay çok güzel görünüyor. Rüya, bu unicornlar büyüleyici gerçekten. Çok güzel görünmüyorlar mı sence de?
Kalp kalp kalp.
Kalp gönderiyoruz onlara ve devam edelim. Bakalım başka neler var.
Anneanneme bak.
Anneciğim aşağıda <gasps> rengarenk mantarlar var. Gördün mü mantarları? Birazdan o mantarların da yanına gideceğiz. Arkadaşlar. Efendim?
Ben pis diye ses geldiğini duydum.
Ormandan mı? Ay bilmiyorum. Zarafet ailesi. Çok güzelmiş bunlar.
Bir şey söyleyeceğim. Olmadan önceki halimiz değil mi bu bizim? Ben.
Aynen öyle, baban, sen ve ben.
Ne?
Anneciğim balonların olduğu ve güçlü kartalın olduğu yere geldik.
Hadi aşağı iniyoruz.
Balitanyum.
Ya ben
Ya bu kartal çok güçlü ve çok güzel görünüyor. Arkadaşlar, Rüyacığım sen de gelir misin böyle? İlk bölümünü bitirdik bu şeyimizin, festivalimizin. İlk bölümünde bunlar vardı. İkinci bölümünü merak edenler ve izlemek isteyenler için renkli ışıklı mantarlar. Bir şey daha gördüm böyle aşağıda, çok değişik geldi bana. Neydi o? Dur. Şimdi yavaş yavaş oraya gidiyoruz.
Perileri mi diyorsun?
Evet, perileri diyorum. Videomuzu beğendiyseniz
Like atmayı, kanalımıza aşağıdan abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.
arkadaşlar biz aşağıda çekim yapıyoruz.
Anne elimi tut hadi aşağı iniyoruz.
Hadi iniyoruz. Videomuzu izlemeye devam edin.